Albumu istiyorsun tamam. tamam. Bazı şeyler var ki bu olsam anlatamam Sattığım altın parası doktorlara gitti tamam. Ben savaştayım savaştım ve onlar yenildi Bak insanları çözemedim ama sizi çözdüm ha. Özlemeyin ben çünkü zaten öldüm İçimde hiç sıkıntı yok her yerimi sarmış Masallarda yetmiyormuş uyuşturucu almış Tutmasa da, da oynamadım zaten Diye sevmek bir komik yoksa kazanmak bir çare Mutlu şeyler anlatmayı istiyorum artık Ve çiçek kirpikleri sevmiyorum anla Seni en son gördüğümde hala bir çocuktum Bilmiyorum saymıyorum ben kaç ila bıraktım bunu bir viskiyle kurtladım Sanma değişmek için biraz cesaret topladım <laughs> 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 Fuck, fuck you, fuck you, fuck, fuck your life, get, get your life, get, get your life. La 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 Kuşların Hangi mevsimdeyiz bunu bilmiyorum bilmelisin Roşak esni gibi bulutlara bak Bazen gereklidir maviliği hissetmelisin hey. Dar odada daralınca hava kararınca hey. hayatımız hey. püktü sanki halikırca Bir hey. Ustaları dinliyorum çalmasadım Çık öyle ezberledim ki onları kasetleri bozup hey. Güzel bir ev tutamadım deniz kenarında O iştah hazır param bile vardı evde imkan bir olmayan bir çekmecede uyakları sakla Bazı ilaçların yok kıvamında sus, sus. Susmak istiyorum konuşmadan yaşamak Akıllıca olurdu ve derlerdi delirdi Kasa başını düşürdü samimiyetini Çiçeklerde bir telaş var yağmur gecik